Evet. Soframızın şeni, şoframızın kralı.
100 lira. 100 lira verecek 100 lira sen.
Yapacak bir şey yok. Ha. Sen hesabı ne zaman ödüyoruz? Çıkışta mı şimdi mi?
Şimdi.
Bir yesin ilk önce bir baksın, öyle hesap hemen olmaz.
Acı biber yok.
İçinde var. İçinde var. Sen şimdi mana bulma. Vereceğin 100 lira para. Ha, dur şimdi. Bakalım. Beğenecek mi bir? Evet. Nasıl olmuş beyefendi? Keyifli mi?
He, çok keyifli.
Harbiden mi? Bak hanım seni sevdiği için kaç gündür işkembe işkembe diye diye bak yapmış, görüyor musun? Nasıl?
Biraz daha deneli olurlaydı.
Dene koyalım abi sana.
Yok.
Hemen. Hemen 20 lira farkla denenin kralını koyarız.
Hayır, hayır.
Dur.
Hayır, hayır. Hayır, yok, yok, yok.
Dur abi bir dakika dur ya.
Yok, bırak.
Dur abi ya. 20 lira farkla denenin kralını koyarız sana.
Onu da koysan o bunu bilmem.
Oh.
Tamam.
Tamam hadi. Hadi bakalım hadi Ahmet'im. Yiği Ahmet'im. Yiği Ahmet'im. Bütün işleyen yerlerine gitsin. Kuvvetin bol olsun Ahmet'im. Yiği bebeğim. Canımın içi. Hop götür götürüver. Maşallah maşallah maşallah. İşkembeyi de yiyor. Vay maşallah.
Gittim daha çıkmamış. Yarım saat sonra çıkacak.
Bizim evde çıkar.
He?
Bizim evde çıkar. Bizim evdeki işkembe hiçbir yerde bulamazsın. Tamam mı? Hanımın kıymetini bil.
Gidemiyorum. Gözdağında var ama.
Heh. Gözdağındakini ne yapacağım? Oh.
Ekmek yesene lan.
Yiyeceksin.
<laughs> Ne koydun buna anne?
Un,
Onun yarısını böl.
Un.
sarımsak.
Ben şey kıydım, ekmek kıydım sabah günü.
Of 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 of. Evet.
Bunu kavuracağım diye.
Hani 100 lira?
Evet. Şimdi Boncuk Hanım, bu çorba benden 200 lira sana.
Teşekkür ederim.
Çünkü çorban çok güzel olmuş gerçekten.
Ha.
Evet hadi. Hadi aslanım.
Hadi.
Ya 200 lira yeter ya.
Gitmez.
Vallahi yemin etmiyorum ben senden. Alacağım bu parayı.
Ha, hadi. Çıkar.
Dev, millete veriyor da.
Millete veriyorsun ya. Bol döneli bir de. 100 lirayı al.
Daha dün çektim idi ya.
Vay be. Ay yaşa be. Ha, teşekkür et sen de. Ama biz senin müşteriniz ya. Devamlı müşteriniz biz senin.
Kesenize bereket.
Sıfır ya.
Sıfır para.
Ya.
300 lira ver. O zaman ben şu 100 lirayı geri alayım. Çünkü 100 102.
Bırak yapma öyle şey. Bırak oraya.
100 lira çorba, niye 200 lira vereyim ben?
Olsun bırak.
Aa bak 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 hanıma.
Ya ben öyle şey sevmem. Koydum kalacak.
Ana görüyor musun kız? Vallahi yeni bir aşk mı doğuyor sanki?
Onun da açılmadı.
Ha, açık. Sizin açığınız bitmez abi zaten. Anneciğim. Hı? Biraz kibar ye. Kız adam var karşında. Biraz kibar ye. Yoksa beğenmez seni. Öyle ağzını açma hemen.
Hadi ekmek güzel ha.
Tuzla yine kayboldu.
Efendim?
9 tane alayım ben.
9 tane tuzlu kal abi sen. Evet arkadaşlar, gördünüz değil mi?
15 liraya çıkmış tanesi.
He?
Olsun. Ne yapalım? 75'i kaybettik biraz.
Sineklik yine kırılmış.
He?
Sineklik.
Nerede?
Hangisini erkek?
Ya sinek öldürüyor da.
Aynen. Final çok güzel oldu. Ah işkembeci seni. Sen var ya az değilsin sen.
Ben böyle aldırıcı değil ki, devamlı olacak.
Ah. Devamlı işkembeyi nasıl yapalım baba?
Devamlı oluyor lokantada.
Lokantada yiyebilirsiniz. Ben lokantacı değilim.
9 kilo işkembe 9 gün gider.
Kime?
Bana.
9 kilo işkembe 9 gün gider. Günde 1 kilo mu içeceksin?
O, yok, 9-18 gün gider. Bir kilosu,
Ha.
bir kilosu bir tencere oluyor zaten.
Vay be.
Vay be.
Vay anasını be.
Vallahi ben yedim çorbayı be.
Çorbayı yedin. Eline sağlık da dedin.
Dedim.
Çay da var abi. Çay içer misin?
Ya.
Çay içer misin abi? Çayımız da var abi. Müessesemizin ikramıdır.
Çay var.
Var.
Çay içme. Çay.
Tamam ağabeyim. Sen bilirsin ağabeyim. Bak böyle bir usta da bulamazsın ha. Ayın 15'i gibi görüyor musun?
Sen ekmeğini yesene.
Ekmeğimi yiyeyim.
Çay koy da ver.
Abla.
Ay yaşa be.
Sıcakken yeni bu ekmek. Bak bu kağıdını buradan al. Ha.
Nerede ya?
Hemen o ara şeyde ileride.
140 lira çorba mı olur abi sen ya?
Dönerci mönerci var ama onun hemen bu tarafında. Benimki şu arada.
Bu arada nerede çorbacı var?
Ya şu köşeyi döndü mü ağacın yanı başında.
Ya her gün zam geliyor. Gelmiş bak. Boyuna aynı fiyata vermiyor.
Ha. Aynen.
Yiyemiyorum.
Onlar dönercinin oradalar.
Doğru söylüyorsun ağabey. Doğru söylüyorsun ağabeyim.
Demek ki oranın kirası fazla.
Kirayı bizden mi?
Orası kendinin demek.
Bizden mi çıkarıyor?
Gözdağı ucuzmuş ama.
Gözdağı daha pahalı.
80 lira.
Kim diyor? Git bak şimdi.
Tabii. 80 liraymış ya.
Sen o zaman oraya gittin biliyor.
He?
Gittin biliyor. Bu çarşamba pazarını dolaşırsın. Her çarşamba gidiyor. Bomboş sallanı sallanı geliyor.
Gider abi. Ne yapacak? He? Adam kunduz gibi parayı veriyorsun ha. Sen git al. Oğlun getiriyor, gezdiriyor seni. He?
Ben dünkü aldıklarımı parasız bilmediler o bakkallarda.
300 lira para aldın, 300 lira.
300 lirayı ben dün harcadıydım orada.
He? Tamam işte çorba verdin.
Ay yaşa be.
Bak adam yorumunu vuruyor. Birazdan çıkartır bir yerini vurur.
40 gün siz bir para verdiniz, 40 gün bir para verdiniz, bir de onu laf yapma.
Bak olmaz. Bak adam ne dedi 200 100 liraya alırken ne dedi? Yapma dedi. Gördün mü?
Vereyim 100 liramı.
Hayır istemem ben. İstemem ablam. İstemem.
Devenin şeyinden ölmez ipinin izini.
Anam Ura Gülem'in Metehan hoş geldin kardeş. Hayırlı sabahlar. Sabahı şerifiniz hayırlı olsun. Mutluluğunuz daim uzunuz bol olsun efendim. İşkembeci de burada mı? Aleyküm selam. Aynen öyle. Aynen öyle. Baksana.
Adam king ya. Vallahi kingsin. Sen adamın dibisin. Aslanla çıktı mı?
He.
Aslanla var mı?
15 dakika gösterdi, bir daha yok.
Allah Allah.
10.30'da mı çıkacak?
Bu ne ağzına bal sürer gibi ya.
10.30'da çıkacak.
Saatlerce mi gösterecek? Her şey öyle. Dakikasıyla saatiyle gösteriyor.
Anneciğim sen niye her şeye bir karşılık veriyorsun? Hemen bu adamın muhalefete geçiyorsun. He? Particilik mi oynuyoruz biz burada?
Hadi ekmeğini yesene, soğuyunca yeme.
Doydum, yemiyorum ben.
Lan telefon nasıl ye?
Ay yaşa be.
Şunu aşağıya ocağa yemeği de bile böyle.
Bir şey söyleyeceğim. Bu çorba iyi geldi herhalde. Baksana vurup vurup duruyor.
Ha? 5 dakika.
Gideyim mi evden?
Ha.
Evden mi gideyim?
Ee?
Ee?
Ne dedi? Azıcık çorba koyalım bir de.
Gidici iş.
Bırak ben öğlenle yerim onu.
Tamam yer bırak.
Ya bırak o yesin, ben ona hamur yapıveriyorum ya.
Ya bırak. Öyle.
Ya böyle bir kıskaçlık hamur var, ben o hasta kadın yesin.
Ya öyle bir şey yapma ya. Aa, ben görmeyin o zaman.
Ekmek yap, hamur ben yaparım.
Hamur çok var. Daha yapacağız hamur.
Azıcık da bir işkembe çorbası koyayım bir tasa.
Yapmaz ya, bir kere yaparım tamam, ben görmüyorum bile.
Dur çorba. Çorbayı bırak çorbayı. Şimdi o kıskanır. Çorbayı bırak. Ekmek yapalım. Çorba içmezler. Ya ay yaşa be. Eğit be aslanım benim be. Seni doğuran ana da kimdi? Hem de boncuk için doğurmuştu.
Var öyle bugünkü günde hayır olur.
Tamam dur şu bir sakinlesin bir ortalık. Adam ikide bir yorumu vuruyor. Çıkaracak şimdi masaya koyacak. Ben de kaçacağım. Baş başa kalacaksınız. Yapma yapma, bir sakin ol. Sakin ol ağabey. Bolu'ya selamlar. Sakin ol ağabey. Yapma gözünü seveyim.
Bu başlı kafayıymış ya.
Gitme ağabey.
Kazı göz anayı.
Canımı canına katarcasına, ömrümü uğrunda harcarcasına, ay deliler gibi.
Babaanne ben seni sonra arayayım diyor madem diyor.
Bak, canlı yayındasın diyor.
Canlı yayındasın.
Ya bu çocuk bu değişik bir şey ya. Ah ah. Ah kralım be.
Babasına nasıl bağırıyor?
Sen nasıl bir kuduruk çıktın ablam ya.
Dede seni çok seviyor.
Yemez adam yemez.
Allah Allah.
Ne diyor?
Yok.
Yarım yiyen hamur var.
Aleykümselam, aleykümselam. Hayırlı akşamlar. Hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Günaydın Sabriye, hoş geldin.
Aleykümselam Neşeli, hoş geldin. Aynen öyle abi.
Küçük oğlunun yanındaydı.
Kim?
Yok aldırım kızı.
Gıcıkoğlu kimdi?
Nazım.
Nazım paylaşmış zaten.
Nazım bakıyor.
Söyle öldüğünü. Biliyor mu? Kral biliyor mu?
Aldır'ın kızı ölmüştü.
He?
Aldır'ın kızı. Biliyor musun Aldır'ın kızını?
Loko. Aa.
Karının adı Lokum mu?
Yokummuş.
Tüh.
Tüh diyecek. Kaç yaşında kadın. Allah ahiretini bilsin.
Ne, kim bakmış bu zamanda?
Oğlu bakıyordu.
Tüh diyor.
Bayram.
Yok.
Karının adı Lokummuş.
Kara Hasan'ın, aman şey, Eyüp'ün Hasan'ın kızı bakıyordu. Nursüme. Ya Nezihe bir, Fatma iki, Hacer üç. Nazım bir, Mustafa iki. Şey neydi o bebeğin adını daha unuttum.
Arkadaşlar yeni videoları YouTube'a attım, izleyebilirsiniz.
Bayram üç, üç oğlan üç kız doğurmuş hatta.
Yeni video YouTube'da.
Altı.
O aşağı ucu birini daha vardı.
O Nazmi'den önce var.
Yedim ya, canım istemiyor.
Küsüre de varmış.
Hızlı oldu. He?
Küsüre varmış, küsürden ağrı aşağıda varmış. Aşağıdan da oraya gelmiş.
Amin. Amin. Hemen öbürkini de atıyorum şimdi. Bir tane daha atıyorum YouTube'a.
Nazmi onu
Anamın geldiğinde Nazmi'deymiş.
gıcıklığını aldı. Kime gıcıklığını aldı? Birini.